Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili ikizlerim? Ee, Ağustos ayında seni neler bekliyor, neler beklemiyor hepsini tek tek sana yorumlayacağım. Ee, sevgili arkadaşlar, siz e, niyetinizi tutarken ben de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum. Sevgili ikizler veya ikizler yüksek e, yükselen burcu ikizler olanlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan e, minik ailemize hoş geldin diyelim, sefalar getirdin. E, sevgili arkadaşlar, e, yani emeğim için e, ve e, videoların devamı için sizden bir istirham olacak. Like'larınızı, yani beğenilerinizi tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, en yeni videolardan haberdar olmak için de yapmanız gereken <coughs> pardon, sarı çan şeklinde bir e, buton var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Arkadaşlar, yorumlarınızın hepsini okuyorum. Ama e, ben like'ımı sizin yorumlarınıza da atıyorum. Kalpçiğimi de gönderiyorum sevgili arkadaşlar. E, yorumlarınızda bazen böyle özel e, tarot falı veya özel kahve falı için e, sana nasıl ulaşabiliriz diye e, sorular geliyor yorumlarda. Arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Videoların alt kısmında açıklama bölümü var. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Evet sevgili ikizler, Ağustos ayında seni neler bekliyor? Niyetini tuttuğunu varsayarak neyse halin çıksın falin diyelim ve e, sevgili arkadaşım, birazcık böyle zamanla ilgili e, bir, bir takım işlerle ilgili E, zamana ihtiyacım var. E, niyetin tutmayacak değil ama e, sanki böyle birkaç problem var bunun üzerine. E, o problemleri çözeceksin. E, e, niyetin tutmayacak değil, tutacak. E, ama dediğim gibi birkaç pürüzden sonraki onları da aşacaksın. Şimdi şöyle evirelim çevirelim bakalım neler var neler yok sevgili ikizler Ağustos ayında. Yani şöyle söyleyeyim. Aşkta e, seni böyle uçsuz bucaksız e, değişiklikler bekliyor sevgili ikizler. Böyle e, Ağustos'un sonlarına doğru e, böyle e, ortalarından sonlarına kadar e, olan süreçte e, partneri olmayanlar için diyeyim yıldırım aşkına karşılaşabilirsin. Yani bayağı açık. Ee, şöyle söyleyeyim, partneri olanlar için de böyle e, aşk konusunda bir takım problemler olmuş olanlar için söylüyorum. Bunların hepsi ortadan kalkacak. Ee, Ağustos'un sonlarına doğru ama.
Yani böyle e, sevgili ikizler bir süre için böyle e, bir durum söz konusu olacak senin için. Aslında e, önceden geliveren diyeyim, yani daha önceden e, bir durum söz konusu bu. E, bir kenara içine kapanacaksın. Kendi kendine hiçbir şey e, bundan e, daha kötüsü olmazdı yani. İşte bu önemli e, şeyin üstesinden e, bir takım zorluklardan geçeceksin. Yani bu e, sana biraz sıkıntı yaratmış ama Ağustos'ta bunlardan e, kurtulacaksın. Büyük bir geri dönüş e, sağlayacaksın aynı zamanda. Yani önemli düzeltmeler yapacaksın. O konu üzerinde çok ama çok böyle e, üzerinde duracaksın. Şans bir kere senden yana oluyor ama yani şunu söylemeden de edemeyeceğim sevgili arkadaşım. Aslında böyle <clears throat> kendinde bir güç hissedeceksin ve o güç e, sayesinde bir takım problemlerini teker teker çözeceksin. Yani bunun için o güç sende olacak. Şans da aynı şekilde. Yani Ağustos dönemi boyunca böyle e, yoluna girecek. Hatta yoluna girecek olan ilk e, alan diyeyim, hani parasal konulardaki böyle gözle görülür bir iyileşme olacak. Maddi durumun bayağı. Yani iş konusunda da yeni fikirler, parasal konularda aslında iş konusunda anlaşmazlıklar gibi görünse de e, bu senin e, başarın ve hani yolunun açık olması sebebiyle ortadan kalkacak. Bunu demek istiyorum yani. Yani sorunlarını halledeceksin. Yani kendine aslında yeni bir gelecek yaratmak için e, Ağustos ayı iyi bir başlangıç diyebilirim. Anlatabildim mi? Hiç e, böyle e, karşına gelecek engeller seni yıldırmasın. Uçsuz bucaksız değişiklikler, e, değişiklikler olacak. Biraz böyle e, bazı durumlarda e, soğukkanlı oluyorsun. Aslında böyle partnerinize e, aldatıcı ve duyguları yıpratıcı şekilde bir ilişkinin en acı dediğim verici yönlerini göstermekten sorumlu olacaksınız. Yani e, aslında biraz da e, partnerine veya eşine karşı e, bir takım şeyler e, senden kaynaklanıyor olacak. E, şunu da söyleyeyim. Aslında meraktan e, dolayı biraz böyle hani e, başında da söyledim. Her şey yoluna girecek ama e, mühim olan oturup karşı karşıya konuşman, neyi merak ediyorsan birlikte çözmeniz. Çünkü e, kavgalarınız, dövüşleriniz e, bir şekilde şöyle oluyor. Aslında sizi e, Bir kendi başınıza bıraksalar problemleri zaten çözeceksiniz. Ama e, etraftan aile olsun, arkadaş olsun e, bir şekilde seni veya partnerini e, etkisi altına alıyor. Yani üçüncü kişiler, dördüncü kişiler diyeyim. E, bunları birazcık fazla mı e, dinliyorsunuz diyeyim. Siz birbirinizi dinleyin. En doğru ve en güzel şekilde sizler karar verin. Bir başkasının e, karışmasına da o kadar da izin vermeyin diye e, düşünüyorum. Çünkü yolunuz bu konuda çok açık olacak. Bakalım bakalım. Yani e, çünkü bunları yaparsan yani e, partnerine karşı birazcık daha eğilim gösterirsen kendine aşkın böyle yakalanması e, böyle bayağı bir e, şey olması gerekiyor. Ne derler ona? E, zor durumlardan geçmiş olman gerekiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ne kadar ilişkin sana acı verici olsa da e, sen illa bunun e, bir şeyini çıkartacaksın sevgili arkadaşım. Onun için de telaş etme ve e, bazı kişileri de e, ne derler ona e, karıştırmayın. Yani işlerin zaten yoluna girecek. Böyle havai kelebeği gibi hissetmeye devam ettiğin halde e, sen de e, derin bazı değişiklikler oluşabilir. Bununla ilgili e, lütfen ve lütfen diyeyim, kendinle ile ilgili e, veya partnerinle ile ilgili birlikte karar vermeniz e, zor sonuçlar e, çıkarabilir. Yani işle ilgili çok iyisin, aşkla ilgili aslında e, bir probleminiz yok ama problemi çıkaran sizler oluyorsunuz. Dediğim gibi de böyle partneri olmayan kişi için de yani e, bu Ağustos süreci içerisinde yıldırım aşkı ile karşılaşabilirsin, onu da diyeyim. Ancak e, iki anlamda da olabilir. Yani arzularınız ve beklentilerinize uygun bir kişi bulmak amacıyla böyle süregelen bir ilişkinizi sona erdirmek ya da aşkınızın sınırlarını test etmek ve beklediklerinizin e, bu şekilde e, aşabileceğinizi e, zannetmeyin. E, Zaten ilişkiler e, ne derler e, deneme e, yanılma tahta, tahtası değil. Karşındakini sevginle sınama. Zaten seni seviyorsa anlaşılır. Sevmiyorsa da anlaşılır. Onun için kendini böyle fazla yıpratma. Kendinle ile ilgili de e, çok fazla e, üstüne varma. Yani kendi kendinin üstüne varıyorsun. Kendi kendine bazı e, problemler çıkartıyorsun. Yani Ağustos ayın e, sürecinde Zaman gelmiş e, olduğu böyle işle alakalı bir şeyler yapmak istiyorsun. E, işle alakalı ama o e, şeylere bir türlü karar veremiyorsun. Birazcık kararsızlık aşamasına girmişsin. Hani e, aslında bu kararsızlığın da nasıl diyeyim e, arkadaşım karar verememe e, durumundan yani birazcık da tembellik oluşmuş olabilir mi? Ama kafandaki soru işaretleri geçecek ve bir kadın var. E, bu kadınla ile ilgili e, büyük bir destek göreceksin ama. Yani hiç ummadığın bir kadın. Çok uzağında değil. Yani yakınında bir kadın ama büyük bir destek göreceksin. Bunu da belirtmiş olayım. Bence e, çok güzel bir faldı sevgili arkadaşlar. E, ne diyelim, eğer ki e, videolarıma, e, emeğime ve e, videoların devam, devamına e, getirmek için like'larınızı e, yani beğenilerinizi tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olabilirsiniz. En yeni videolardan da haberdar olmak istiyorsan e, bildirim zili butonu var böyle sarı çan şeklinde. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli arkadaşlar. E, bütün yorumlarınızı e, okuyorum. Buradan bütün takipçilerime de kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. E, yorumlarınızda özel tarot falı olsun, özel kahve falı olsun, e, bununla ilgili sana nasıl ulaşabiliriz gibi sorularınız var. Onunla ilgili de videoların e, alt kısmında e, açıklamalar var. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Ağustos ayı size mutluluk getirsin. Her ne istiyorsan e, versin. Öncelikle şifan yerinde olsun. Hoşça kalın. Bay bay efendim.